Bazen bir şeylere, insanlara bakıyorum, etrafa bakıyorum, konuştuklarına bakıyorum. Cevap verme gereği duymuyorum. Biliyorum, benim sessizliğim onların o konuştukları, verdikleri cevaplardan daha iyi olduğuna inanıyorum. Sessizlikten düşünmediğim zaman benim için en faydalı olan da odur. Gerçek saf ve temiz olmalıdır. Gerçek berrak olmalıdır. Gerçekleri yansıtıyorum diye, gerçekleri yapıyorum diye bu basitlik değildir. Bunu size dayatan insanlar en iğrenç olan insanlardır. Bazen bazı şeyler bize çılgınca gelebilir. Bazı insanların düşünceleri, yaşam tarzları bize çılgınca gelebilir. Oysa gerçekten o insanların kişiliklerine baktınız mı? O insanların düşünce yapısına baktınız mı? O insanların iç dünyalarında ne kadar derin düşündüklerini gördünüz mü? Ya da fark ettiniz mi? Sadece çılgınca yaşıyor, çılgınca düşünüyor diye bu insan hiçbir şey yaşamıyor, derin düşüncelere sahip değildir anlamına gelmez. Akıl bir şeyleri doldurmak değildir. Aklınızı dolduruyorsunuz. Ama eğer aklınızı kullanmıyorsanız bu boştur. Öyle ki o aklını ateş gibi yakıcı olarak kullanacaksınız. Ateş kızgınlığından, ateş yakıcılığından o aklınızı kullandığın zaman aklınız o zaman faydalı olacaktır. Birilerine ya da bir şeylere itaat etmek zorunda değilsiniz. Eğer itaat ederseniz o zaman gerçekten sizi kendilerine bağlarlar. Sizi zincirlerler. Zincirle yaşarsınız. Onlara kelepçeli olarak yaşamaya mahkum olursunuz. O zaman kelepçeli yaşamak, birileri zincirlemek bence aptalların işidir. Hep diyoruz ya, doğruluk eğitimden gelir. Ama ne yazık ki eğitim gerçekten doğru temelde eğitiyorsan o zaman doğruluk eğitimden geliyor. Ama eğitim bile bireylere göre olmuş. Kimileri kendi çıkarları için, doğruları için bile eğitim verebilir. Onun için doğru eğitim ve yanlış eğitimi de ayırt etmek gerek. Ayırt etmezsek o zaman eğitim adına eğitimdir diyedir her şey doğru olacak anlamına gelmez. Bunu fark etmek lazım.